Bir saniye çocuklar. Kaan'cığım yanıma gelir misin? Aranızda bir sorun mu var? Ben size nasıl öğretmiştim? Böyle yan yana duracaksınız. Neden ayrı ayrı yürüyorsunuz?
Ya öğretmenim abisi kızıyor. Sen abimden mi korkuyorsun Kaan? Biz öğretmenin gösterdiği gibi yapacağız. Elimizde koz var koz. Hiçbir şey söyleyemez Cem abi.
Siz neden bahsediyorsunuz?
Hiç öğretmenim, üçümüzün arasında bir şaka.
Hmm. Peki o zaman. Siz yine de benim gösterdiğim gibi yapın. Ben Cem'e durumu açıklarım. Sonuçta bu bir gösterim. Hadi bakalım sıraya geçin, yeniden başlıyoruz. Başlat Onurcuğum.
Ay inanamıyorum Perihan teyze. Demek bir arkadaşın araştırma yapmış ve bu uzun listeyi hazırlamış ha. Yani arkadaşını tanımıyorum ama benim namıma lütfen tebrik et onu. Zira bu dünyanın en güzel çalışması değil mi? Ay ben anne olacağım için çok heyecanlıyım. Aslında ben çocukları önceden de çok severdim. Betüş bilir. Ama ne bileyim şimdi bu olaya daha farklı bir açıdan bakıyorum. Ay ne olur bana izin verin de ben de şu işin ucundan bir tutayım ha.
Ay izin ne demek hayatım? Tabii ki bizimle çalışabilirsin.
Sahi mi? Ay hadi o zaman derhal başlayalım, vakit kaybetmeyelim.
Hayatım, Betüş daha önce Kimsesiz Çocuklar Yurdu'nda uzun yıllar görev yaptı.
Evet, Suzan'a anlattım, biliyor.
Evet evet. Ay Betüş'üm gönüllü annelik yapmış. Bence dünyanın en güzel işini yapmış.
Öyle de denebilir. Bu sebeple bu kurumlarla bağlantıları var. Bu listedeki ailelerle görüşeceğiz. Kurumların yardımıyla çocuklarla aileleri buluşturacağız.
Ay süper bir olay bu.
Evet, işte bu yüzden de bu listedeki aileleri yakından tanıyıp içimize sinenlerle yepyeni ve emin olduğumuz bir liste hazırlayacağız. Sonra bu listeyi kurumlara götüreceğiz ve diyeceğiz ki bakın biz bu ailelerden eminiz, çocuk sahibi olabilirler. Ön araştırmamızı yaptık, gerisi de size kalmış.
Aa, o zaman hemen başlayalım, vakit kaybetmeyelim. Adresleri paylaşalım. Üçümüz üç bir koldan saldıralım değil mi? Sen de bu arada o kurumlarla bir konuş istersen.
Anlaştık. Aa, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Eğer bu işi başarabilirsek o güzel çocuklarla ailelerine kafede kocaman bir parti verelim ha?
Aa, hay aklınla bin yaşa canım arkadaşım.
Kızlar bu, bu unutulmaz bir yirmi üç Nisan olur.
Çocuklar siz devam edin. Bu teneffüs bizim için değil. Daha çok prova yapmamız lazım. Henüz hazır değiliz. Tekrar.
Öf, bu ne müzik ya?
İlkokullar yirmi üç Nisan provası yapıyorlar.
E ne diye dışarıda yapmıyorlar, böyle sınıfta tıkış tıkış yapıyorlar?
Spor salonunda basket antrenmanı var. E, konferans salonu dolu. Nerede prova yapacaklar?
Sınıf mınıf anlamam. Eğer o yerden bitme kardeşime bir metreden fazla yaklaşıyorsa onu kulaklarından tutup basket potasına asarım.
Saçmalama Cem.
Şimdi o görür gününü.
Cem, sınıfta öğretmen var.
Beni ilgilendirmez.
Ya Cem gel buraya. Cem nereye gidiyorsun? Gelsene. Cem!
Ne oldu?
Gel Ceren, şunu durduralım. Sınıfa gidip kan çileğe yaklaşıyor mu ona bakacak. Bir gün bu yüzden disipline gidecek.
Aa abi Burak!
Cem, bırak bakalım. Sorun nedir?
Kaan demin söyledi öğretmenim.
Kız kardeşim bu ufaklıkta kol kola dans etmeyecek. En azından lise mezuniyet törenine kadar buna izin vermiyorum.
Cem, bu bir yirmi üç Nisan provası. Burada bir gösteriye hazırlanıyoruz.
Kız kıza dans etsinler hocam. Yani benim kardeşim Buket'le eş olsun. Ya da bu olsun benim kardeşimin eşi ha?
Sen bana karışamazsın abi. Benim eşim Kaan olacak. Ve ben dünya çocuklarının önünde Kaan'a kafkas yapacağım.
Hayır.
Hadi bir karış da görelim. Engel ol da görelim.
Şuna bak şuna, bana meydan okuyor. Ne yapacaksın bakalım?
Burada söylemeyeyim istersen. Rezil olursun abi.
Çilek lütfen. Cem sen de uzatma. İki günümüz kaldı. Prova yapmamız lazım. Vakit kaybediyoruz burada.
Bir dakika hocam. Önce kardeşim beni neyle tehdit ettiğini öğrenmek istiyorum. Çilek, söyle bakalım neymiş benim rezil olacağım şey?
Çekmece. Şimdi hatırladın mı?
Çilek, seni mahvedeceğim. Eşyalarımı, odamı karıştırdığın için seni mahvedeceğim.
Şey, özür dileriz öğretmenim. Abim bu aralar biraz sinirli de.
Biz onunla konuşuruz, bir daha böyle bir şey yapmaz öğretmenim. İyi çalışmalar.
Size de iyi dersler çocuklar. Hadi bakalım hepiniz sıraya geçin. Yeniden başlayacağız.
Aa, ne bu halin?
Milyonlarca çocuğa umut, yarına inanç ve pozitif düşünce vermekten geliyorum canım.
Periliçe senden bunu mu istedi?
Evet, henüz hepsini bitiremedim ama epeyce yol kat ettim.
Bravo sana. İlk defa anlamlı bir şey yaptığını görüyorum.
Niye? Daha önce de yaptım. O kadar acımasız olma.
Evet ama gözlerin ilk defa parlıyor.
Ay çocukları bir görmelisin. Hepsinin bin bir dileği, bin bir hayali var. Ay bisiklet almak, parka gidip oynayabilmek, büyüyünce şu olmak, bu olmak, annesinden azar işitince odaya kapanmak ama barışmayı düşünebilmek, ee, arkadaşının oyuncağının bir tane de onda olması.
Olmaz mı? Tabii. Tabii. Elbette.
Görüyorsun değil mi? Hepsi ne kadar masum, ne güzel düşünceler, ne saf düşünceler. Yani perinin insan olası, belki de insanın çocuk olası geliyor. Onların gözlerinde, kalplerinde ufacık bir umut ışığı bırakabildiysem, dünyanın en mutlu perisi ben olacağım.
Dudu, bunları sen mi söylüyorsun? Gerçekten çok etkilendim.
Seni etkilemek için söylemedim. Kendim çok etkilendim de onun için anlattım bütün bunları. Ha, gökyüzünde gelirken koca bir stadyumun süslendiğini gördüm. Merak edip inip baktım.
yirmi üç Nisan hazırlığıymış değil mi?
Evet, sen nereden biliyorsun?
E ben de bir zamanlar çocuktum. yirmi üç Nisan'da bütün şehirlerde bütün çocuklar o şehirlerin statlarında toplanırlar. Yürüyüşler, bandolar, gösteriler çok eğlenceli olur. En başta bazı yetkililer uzun ve gereksiz konuşmalar yapar. Yani çocuklara o konuşmalar hep saçma gelir. Bitse diye dua ederler, aralarında söylenirler. Ama bir gün gelir büyürsün, yeni nesil çocukların arkasında o konuşmaları sessizlik ve dikkatle dinleyen bir yetişkin olursun. Çünkü büyüdüğünde çocuk olmanın kıymetini anlarsın. Çocukluğunu özlersin. Çok özlersin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.